Şimdi arkanda mesela senin bir tane e, sehpa gibi bir şey var. İşte duvarda bir tane e, şey var. İşte şurada bitki var bir tane. E, şurada da bir tane mesela Oculus Quest takmış bir geyik var. Bak şu an mesela ben onu gösteriyorum ve sen onu görüyorsun çünkü aynı ortamdayız.
Evet, çok ilginç. Çok ilginç.
Evet, şimdi N F T dediğimiz olay yani aslında dijital olan herhangi bir olay olabilir. Yani ben şimdi burası benim kendi evim olsaydı, ben seni kendi sanal evime çağırmış olsaydım, ben bu evimi mesela e, dijital sanat eserleriyle dekore edebilirdim.
Evet.
Aslında N F T'lerin güzel tarafı da bu. Yani şu an insanlar alıyor bunu, sadece profil fotoğrafı yapıyor ve insanlar buna anlam veremiyor. Niye bir tane profil fotoğrafına iki buçuk milyon dolar ödendi? Evet, biraz Ha, aynen değil mi?
Ekran görüntüsü alamaz mıyım? <laughs>
Sağ klik yapayım, save as yapayım, kaydedeyim farklı. Tamam.
Evet.
Yani bu açıdan hani düz mantıkla <laughs> baktığınız zaman eğer hiç Metaverse, A R, V R, crypto bunları bilmiyorsanız evet niye ben sağ klik yapıp kaydetmiyorum oluyor. Ama bu sadece bir ön ayak oluyor.
Evet.
Yani yaşayacağımız şeylerin sadece bir başlangıcı bu. Burası benim sanal evim olsaydı ben burayı sanal sanat eserleriyle dekore etseydim sen buraya geldiğin zaman derdin ki oha evin çok iyiymiş abi. <laughs> Hani artık şey yani gerçek dünyadan sanal dünyaya doğru geçiş yapıyoruz. Zaten bu sosyal medyayla falan da oldu. Artık insanlar Instagram profilleriyle e, kendilerini tanımlıyor.
Evet.
Yani hepimiz biliyoruz. Herkes o kadar mutlu değil. Yani <laughs> Instagram'da herkes aa çok mutluyum, harika bir hayatım var.
Değil.
Ama değil yani biliyoruz hani. <laughs> Evet şimdi kesinlikle.
Değil. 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 Kesinlikle değil. N F T'lerden konuşalım. Okey. <laughs> Peki, e, şöyle anlatayım.
Aynen. <laughs> Yani
Diyelim ki bir tablonuz var. Gerçekten bir yerden satın aldınız. Ya sonuçta e, ne yapıyorsunuz? Evinize asıyorsunuz ve e, Taylan dediği gibi e, gelen misafirleri gösteriyorsunuz. Evet, benim diyorsunuz. Oradan bir sosyal bir e, sosyal bir yükselme yaşıyorsunuz. İnsanlar e, beğeniyor. Siz de böyle mutlu oluyorsunuz.
social social approval.
Ne derler ona?
Social approval aynen.
Aynen, social approval.
Aynen.
Kesinlikle, teşekkürler. Social approval oluyor. Şimdi e, sanal bir ortamda da sonuçta e, dijital bir resmi, yani e, P N G, JPEG, onu koyduğunuz zaman sonuçta e, o, e, sonuçta insanlar ona bakıyor ve hani gerçek hayatta da bakıyor aslında. Resim, hani resmi yemiyorsun sonuçta. <laughs> Dolayısıyla e, hiçbir fark yok aslında. Sadece e, bu metaverse, yani sanal evrenden biraz daha gerçekçi olması gerekiyor. O zaten sürekli gelişen bir şey. Bütün oyunlar hani daha da gerçekçi hale geliyor. Ee, yani e, şunu, şuna bağlayacağım. Fiziksel olarak bir şeye sahip olmakla dijital olarak bir şeye sahip olmak arasında aş- aşırı derecede bir e, yakınlaşma var diyebilirim. Eskiden bunlar çok uzak görülüyordu ama şu an gerçekten e, birbiriyle iç içe geçmiş durumda ve bunu daha da böyle e, yükseltecek, daha da böyle ileri seviyeye taşıyacak olanı tabii ki A R olacak. Çünkü A R'da gerçekten onu mesela ben şu an gözüm takmazsam burayı göremem ama A R'da gerçekten e, kendi duvarınıza, yani bir, bir gözlük takarak, yani normal güneş gözlüğü, e, normal gözlükler gibi takarak gerçekten aynı yerde, duvarınızın aynı yerinde o tabloyu, o eseri görebileceksiniz. Çünkü e, eviniz e, üç boyutlu olarak taranmış olacak ve e, dolayısıyla e, bir yere bir şey koyduysanız o hep orada kalacak ve A R teknolojisi sayesinde de onu sanki oradaymış gibi görebileceğiz.
Hı hı.
E, N F T'ler konusunda da e, açılımı Non-Fungible Token. E,
Artık herkes duymuştur bunu. <laughs>
Evet, e, şöyle anlatabiliriz. Şimdi kripto e, kripto mesela şöyle anlatayım. E, bir tane Bitcoin'iniz var E, ve o bir Bitcoin size ait ve kimse bunun aksini iddia edemiyor. Çünkü e, her bir her yani Bitcoin'in olduğu her e, ağda e, bu bunun size ait olduğu yazıyor ve eğer birileri bunu zaten hacklemeye çalışırsa ha bu yanlış, yani diğerlerine diğer ağa soruluyor ve tamam bu yanlışmış deyip o şey e, ignore ediliyor. N F T'de de aynı şekilde bir resim aldığınız zaman bir sanat eseri, bir üç boyutlu obje, e, sanal bir ortamdaki arsa da olabilir. Buna her şey olabilir.
Video, müzik,
Video, müzik, e, online kurs, her şey olabilir. Bunu aldığınız zaman bu gerçekten e, sizin e, MetaMask hesabınızda, yani bir bit, e, nasıl anlatabilirim bunu? MetaMask hesabı nasıl anlatabilirim, söyleyebilirim?
kripto para cüzdanı.
Ethereum. Evet, bir cüzdan cüzdanınıza tanımlı bir şekilde orada yazıyor ve bu hiçbir şekilde değiştirilemiyor. Ee, tamamen size ait ve e, tabii bunu satabilirsiniz, para kazanabilirsiniz. Ee,
Evet, hatta sattığınız zaman orijinal yaratıcı da oradan komisyon kazanıyor. Aslında bu zaten sanat, sanatçılar için harika bir olay.
evet. Evet, bu da değiştirilemiyor. İşte bunun aslında e, contract deniliyor. Yani akıllı kontrat, smart kontraktlar e, aslında bu amaca hizmet ediyor. E, o kontrakta e, şöyle deniliyor. Bu e, bu eser, bu P N G dosyası e, bu hesap cüzdana aittir. E, eğer bu cüzdan işte bu tekrardan satılırsa önceki ait olan kişiye yüzdesi şu kadar yüzde verilecektir. Ve bu cüzdanın e, pardon bu kontraktın kendisi de bytecode'a dönüştürülüyor ve bu da kendisi zaten Ethereum ağında ya da e, hangi e, coin kullanılıyorsa onun ağında zaten e, gömülmüş oluyor ve onu da kimse değiştiremiyor. E, dolayısıyla yani şunu demeye çalışıyorum. O satın aldığınız sanal varlık e, tamamen size ait olmuş oluyor.
Evet ve şimdi hatta e, şöyle bir bilgi de vereyim. Şimdi N F T'ler bu şekilde bir başladı. Profil fotoğrafı oldu. Daha sonra işte müzikler geldi. üç D objeler geldi. Animasyonlar, V F X'ler bilmem ne. Böyle geldi geldi geldi. Bundan sonra artık ne olacak biliyor musunuz e, izleyenler? <laughs> Sayın seyirciler.
<laughs>
E, bir özelliği olan N F T'ler olmaya başlayacak. Yani içinde bir karakteri, bir özelliği, bir yapabildiği bir fonk-, yani functionality'si olan, bir fonksiyonu olan şeyler olmaya başlayacak. Bunun da örneği mesela şimdi biz de bir, e, metaverse yaratmanın, e, peşindeyiz. Bir, bir N F T koleksiyonu çıkartıyoruz şu an. Ondan da bahsedelim, e, özet olarak kısaca. Ona geçmeden önce şunu söyleyeceğim. Mesela şimdi bizim yaratacağımız metaverse'de diyelim ki şimdi şunu bir hayal edin. E, sanal bir arsanız var. Sanal arsayı satın aldınız. O metaverse'ün kendi token'ını kullanarak aldınız diyelim ki.
Başka bir üç D artist geldi, o sanal arsaya bir bina inşa etti diyelim ki. Sonra hatta bu bir gece kulübü olsun, örneğimizden devam edelim. Ee, bu gece kulübünün işte girişi ücretli oldu diyelim ki, işte sıfır nokta sıfır sıfır bir Ethereum mesela, işte sallıyorum üç dolar mesela, bunun girişi bu. Sonuçta siz orada sanal bir arsa aldınız ve normalde gerçek hayatta da bir gece kulübüne gittiğiniz zaman ne oluyor? Kapıda giriş ücreti ödüyorsunuz. Size içeride bir tane içki bedava veriyorlar vesaire, neyse. Şimdi içeriye biri e, insanları almaya başladınız. İçeride bir ortamınız var. Gece kulübü yarattınız. İçerideki gece kulübünün dekorasyonu içinde başka üç D artistler çalıştı sizinle beraber diyelim ki. E, sonuçta orada bir şeyler yarattılar ve onlar da para kazanıyorlar bu işten. Sonuçta çünkü metaverse içerisinde bir şeyler yaratmış oluyorsunuz. Zaten user generated content'in olayı bu. Daha sonra asıl konumuza gelirsek, e, marketplace'e girdiniz. Mark mesela orayı dekore edeceksiniz. Şöyle bir N F T görebilirsiniz orada belli bir noktadan sonra. Birisi bir kodcu olabilir bu ya da bir tasarımcı olabilir, fark etmez. Şöyle bir şey yaptığını hayal edin. Bir D J e, ekipmanı yapmış. Bu ekipman e, içinde kod barındırıyor. Yani bu N F T olarak satıyor bunu marketplace'te. İçinde kod barındırıyor. O kod mesela Spotify'da sizin hesaplarınıza bağlanıp oradaki çalma listelerinizi alıp buraya koyabiliyor. Ve o e, N F T sayesinde siz kendi Spotify hesabınıza girip müziklerinizi buraya koyup aynı zamanda D J'lik yapabiliyorsunuz diyelim ki. Yani şimdi bunu yapan adam, e, yani birisi gelmiş burada e, böyle bir D J deck'i koymuş üç D bir model olarak. O modelin içerisinde kod var. Kod A P I'dan sizin Spotify hesabınıza bağlanıp müziklerinizi çekiyor ve buradaki iki tane D J deck'ine siz müziklerinizi koyup kendi mekanınızda, kendi sahibi olduğunuz sanal arsanızda, sanal gece kulübünüzde başkasının yarattığı bir N F T'yi kullanarak, bir işlevi olan N F T'yi kullanarak canlı parti bile verebilirsiniz. Yani bunun gibi birçok şey olacak. Mesela birisi uçan araba modelleyecek diyelim ki ve bu sanal evrende, sanal şehirde başkasının modellediği o uçan arabayı kullanarak gezebileceksiniz. O da bir N F T çünkü. Yani bir işlevi olan bir N F T. Şu anda tabii ki anlıyorum, insanlar diyor ki bir profil, bir maymun fotoğrafına niye iki milyon dolar veriliyor? Yani tabii evet, o açıdan bakınca saçma, boş bir işlevi yok. Sadece profil fotoğrafı yapıyorsun ama N F T'lerin em- emeklediği bir alandayız şu an.
Evet.
Yani bu Sony Ericsson kapaklı antenli telefonların olduğu sektördeyiz şu an.
<laughs> Evet.
O, o alandayız yani. Hani emekliyor daha sektör. Yani daha neler neler olacak. Yapay zekalı N F T'ler olacak belki de. Az önce on dakika önce bahsettiğimiz gibi.
I N F T.
Aynen I N F T.
Hı hı.
Yani ondan da abi sen bir bahset. Hemen o ondan önce hemen şunu söyleyeyim. Ee, yani dediğim gibi mesela bir bar yaptınız. Sanal bara barmen koydunuz. Sanal barmen aslında yapay zeka. Belli bir kodu var. Oraya gelen müşterilere iç, içki veriyor. Biraz muhabbet ediyor. Biraz boş muhabbet yapabilir. Ee, nasıl gidiyor falan böyle cümleler kurabilir. Bu bir yapay zekalı N F T olmuş oluyor. Yani hani e, sadece profil fotoğrafı olarak düşünmeyin N F T'leri. N F T'ler dijital varlıklar. Yani özgün dijital varlıklar. Evet, sen şimdi abi I N F T'lerden biraz bahseder misin? İnsanlar muhtemelen hiç duymamıştır bunu.
Tabii, e, diyelim ki Kristof Kolomb'u düşünelim. Onun üç boyutlu modeli var. E, ve e, bu e, konuşabiliyor, anim, anime edilebiliyor. Şimdi buna e, tarih bilgisi yüklüyorsunuz ve belli soruları sanki Siri, e, Apple'ın Siri'si gibi cevaplayabiliyor. Ve bu kendi kendine de öğrenebiliyor. Yani bir ağa bağlı ve sürekli öğreniyor. Bir yapay zeka düşünün. İşte bu direkt bu da N F T olabilir. Yani bunu direkt ve e, bir yerde de çalıştırabilirsiniz. Bir müzede N F T, e, Metaverse'te bir müzede de çalıştırabilirsiniz. Yani bu tamamen size ait olacak. Aslında N F T'yi sen çok güzel anlattın ya. O yani D J'lik bayağı yeterli yani. <laughs> Abi şey işte açılımını düşün de intelligence miydi yoksa intelligent miydi? Onu hatırlayamadım.